Herkese merhaba arkadaşlar. Afife, Sahra ve Hira'ya zarar vermemek için Afife bir huzur evine gitmek istedi. Orhun annesine yeni kavuştuğunu söyleyerek onu durdurdu. Hira ve Orhun Afife'nin gitmesine izin vermedi. Hira ve Afife gerçek bir anne kız gibi birbirlerine sımsıkı sarıldı. Bu güzel aile için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Eylül'ün peşindeki adam maalesef hapse girmekten kurtulmuş. Eylül Yüksel adındaki adamın tutuksuz yargılanacağını öğrenince çok korktu. Eylül bir an önce kaçıp gitmek isteyecek. Ama Orhun Eylül'ü her zaman koruyacağını, arkadaşının emaneti olduğunu söyledi. Orhun Yüksel'in yerini buldu ve konuşma için gidecek. Orhun bu adama yüklü miktarda para verecek ve Eylül'ün de peşini bırakmasını isteyecek. Yani resmen bu adamı satın alacak. Hira Orhun'un başına kötü bir şey gelmesinden çok korkuyor. Ama Orhun sağ salim eve dönmeyi başaracak. Yüksel daha sonra daha çok para için Orhun ya da Hira'ya zarar vermeye kalkmasın. Orhun, Hira, Elif ve Aziz daha fazla acı çekmesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Aziz Cüneyt'in karşısına çıktı ve Cüneyt'in Elif'i işten kovmasını istedi. Anlaşılan Cüneyt Aziz'in bu isteğini kabul etmeyecek. Aziz ise Elif'i evde tutmak için Elif'e yapılması gereken birçok iş olduğunu söylüyor. Aziz Elif'in işe gitmesine engel olmaya çalışıyor. Elif Aziz'in verdiği işleri hızlıca yapmaya çalışacak. Elif Aziz'in gömleğini ütülerken Elif maalesef elini yakacak. Bu kez de Aziz Elif'in canının yanmasına neden olduğu için üzülecek. Aziz Elif'in yanan eline buz koymasını istedi. Elif Aziz'in yardımını kabul etmeyecek ama Aziz Elif'in elini tutacak ve Elif'in yanan eline buzu koyacak. Elif Aziz'in değişen davranışlarının farkında ama Aziz Elif'e kaba davrandığı için Elif'in sadece kafası karışacak.